Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün altın ev yaparken aklıma gelmişti. Herkes kese geldi diyordu ve ben de keseye bakacağım. Bakalım şimdi var mıdır? Bu arada bunlar ben ev yapıyordum en son onlara. Onlar için kese yazalım. K. Bir dakika, K yazdım. Şurada hiçbir şey yok. Bir dakika. K yazsak olur mu? Çok dikkat ediyoruz. Yok ya. Aha. Bu ne? Bunlar ne? Bak ya, ya, lan bu ne? Tövbe tövbe. Yes. Bu ne? Ama bir dakika. Şimdi. O. Bir dakika. E bunu nasıl açacağız? Aa! Oha! Bu ne? Lan. Bu arada oyun donuyor. O yüzden böyle oluyor. Bir dakika. Şimdi. Şuradan zümrüt alalım. Bir de netherite blok. Şunu şöyle. 26. Tamam. Burada da 26. Hatta şuna 13 koyalım. Tamam, o çok iyi oldu. Tamam. Ah, şimdi zümrüte geçiyoruz. Tamam, zümrüt. Aa, of ya.
Şunları kırayım. Ben kırıp hemen geliyorum. Tamam, hepsini böyle sildim. Şimdi başlayabiliriz. Bu arada ne? Orada 6 bir. Ha, ben koymuştum. Yanlış. Tabii şimdi yüklenecek. Olur. Tamam, şimdi let right block. Oha, bu ne biçim bir ses? Sanki metal bir sese benziyor. Ya bir dakika. Buradaki tüm blokları silelim. Tamam. Şimdi şöyle bu arada evi çok güzel olmuş diyenler like ve abone olsun.
Bir videoma bir tane like, diğer videoma iki tane like atın. Ondan sonra da abone olun. Öyle sizin kanalınıza kalp ve abone atacağım. Zili de açacağım arkadaşlar. Öyle yapacağız. Arkadaşlar part 2'yi yani bu evi part 2'de yapacağız. Son kapıyı koyacağız. Şimdi şöyle ve şöyle şöyle koydum. Koydum. Tamam. Tüm videolarda görüşeceğiz. Hadi görüşürüz.